Herkese merhaba arkadaşlar. Gene bir video ile karşınızdayım. Bu sefer söz verdiğim üzere geçmiş videolarda biliyorsunuz ki holdinglere bir bakacağız. Önce bir BIST yüz, ondan sonrasında X Holding, ondan sonrasında da örnek olarak Sahol'e bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu niyetle kamera karşısına geçtim. Öncelikle kanalda şöyle göstereyim ben. Şu an kayıttayım zaten. Yani şu izlenme sayısı bence bu gübre fabrikaları için hak etmiyor. Kozal'da da aynı şekilde, Astor'da da. Yani izlenme sayılarında bir düşüş var arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Belki yanlış saatte paylaşıyorum. Belki ee, çokça fazla kitlemin hakim olmadığı ya da içinde bulunmadığı bir hisseyi paylaşıyorum. Vesaire vesaire. Ama yorumlarla beklediğiniz hisseleri mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Beğenerek de hani bir beş altı dakika, zaten videoların süresini kısalttım. Bir beş altı dakika, yedi dakika izleyerek de destekleyebilirsiniz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her şeyden önce de arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Twitter tarafında da arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz şöyle göstereyim Serkan abi, Ahmet abi. yedi yüz otuz yedi takipçi var arkadaşlar. Burada da eğer beni takip ederseniz birlikte mesajlardan, D M'den konuşuruz, sohbet ederiz. Ben buralarda elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bak beş bin kişi görmüş yaklaşık. yüz küsür kişi izlemiş. Yanlış bir saatte paylaşmış olabilirim, bilmiyorum. Şimdi endekse günlük bakalım arkadaşlar. Endekse ne diyoruz? Tobo oluşumu inşallah olur. Yukarıya doğru hareket gösterir diyoruz. Biz daha önce söylediğimiz düşen bir trend çektiğimizde, trend yani bir kanal çektiğimizde üst tarafını takip eden, burada görmüş olduğunuz beş bin dört yüz seksen, beş bin beş yüz diyelim. beş bin beş yüzden itibaren beş bin yedi yüz ile beş bin beş yüz arasını çektiğimiz bir çizgi var. Bunu bir elde tutalım arkadaşlar. <clears throat> Sesim çok kötü, özür dilerim, hastayım. Kusura bakmayın. İkincisi yukarı yönlü bir lineer regresyon vardı ama o lineer regresyon bence şu an patladı. Çünkü üst bandı görmüş olduğunuz gene beş bin yedi yüzden aşağı doğru çekmiş olduğumuz şu, yani beş bin beş yüz elli sekiz buradan itibaren takip eden üst bandı, kanalın üst tarafını kırmasına rağmen geriye doğru bir teyit alma durumu söz konusu olabilir. Fakat burada yapacağı hareket umarım deva, yani şurada beş bin beş yüzden sonra geriye çekilmeyle destek bölgesine, eski direnç yeni destek oluşan bölgeyi kırmamış. Yani bunun gibi tekrar eden bir hareket olmaz. Olursa kendimizi orta bantta buluruz arkadaşlar. dört bin dört yüzlerde buluruz. Bilginiz olsun. Bu da <clears throat> olumsuz senaryonun en sıkıntılı, en kritik noktası. Bizim beş bin doksan üstünde, beş bin üstünde mutlak kalmamız lazım önümüzdeki. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Şimdi burası olumsuz düşünceye yakın taraf. İkincisi olumlu düşünce ee, de bizi çeken kısım ne? Yine beş bin yedi yüzden aşağı çektiğimiz, işte o beş bin beş yüz ikinci tepeden itibaren çektiğimiz üçgenin bu üst tarafıyla genelden çektiğimiz kanalın alt tarafındaki bir üçgen. Şöyle bir üçgen oluşumu. Bu sıkışan üçgende daralan tarafında artık buradaki gibi suni bir düşüşle, satışla belki ciddi bir satış vardı ama e, yatırımcılıkla alakası olmayan bir bu kısım ve şu kısımla olan satışa benzer ekstra bir satış daha gerçekleşti. Biliyorsunuz buna soygun vesaire herkes ne derse desin artık. Ama burası daha daralan bir bölgede ve kanalın alt tarafında olduğu için beni ümitlendiriyor. Tabii ki geri çekilme ve teyit olması gerekiyor. İşte dediğim gibi beş binin yani beş bin on dört, beş bin, dört bin dokuz yüz, yani kaç diyelim, dört bin dokuz yüz altmış, dört bin dokuz yüz diyelim, hadi dört bin dokuz yüz elli diyelim. Bu seviyelerin altına inmemesi lazım. İnerse kendisini bir anda bizim çektiğimiz şu kutuyu biliyorsunuz arkadaşlar, dört bin sekiz yüz on bir, ondan sonra da orta banda doğru dört bin yedi yüz on bir falan sıkıntıya düşer. Olumlu senaryo eğer yukarı doğru teyidini verirse ilk etapta gireceği nokta da arkadaşlar beş bin iki yüz ile beş bin üç yüz arasında, sonrasında da belki iğne atacağı yerlerde beş bin üç yüz otuzlar olabilir düşüncesindeyim. Lineer regresyon artık bizim lineer regresyonla bir işimiz yok arkadaşlar. Çünkü lineer regresyon yukarı doğru giderken demek ki daha henüz bir oluşum, bir kanal oluşmadı o tarafta. Henüz bir yol haritası belli değil. Olumlu senaryoda dikkat edeceğimiz nokta beş bin iki yüz beş bin üç yüz otuz arası. Olumsuz senaryoda dikkat edeceğimiz nokta da dört bin dokuz yüz elli arkadaşlar. Şimdi X Holding'e bakalım. BIST Holding ve yatırım. Burada bir genel lineer regresyon var arkadaşlar. Kanalı yirmi üç Aralık iki bin yirmi birden üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar çektiğimizde böyle bir kanal oluşuyor. Kanala iki defa geriye doğru çekilme olmuş, sonrasında yükselme. Tabi her seferinde de yükselme olmuş. Fakat şu an birinci çekilmeden sonra kendisini yukarı attı. İkinci çekilmeden sonra kendisini yukarı doğru atabileceği nokta arkadaşlar beş bin doksan seviyesi. Şu an dört bin yedi yüz otuz altı. Holdingler taşırsa arkadaşlar, X Holding'den sonra yani bağlı olan işte sahol, Koç Holding falan filan. Ee, yukarıya doğru taşırsa arkadaşlar burada <clears throat> eğer burada da bir omuz baş, ters omuz baş omuz gerçekleşirse ilk kırmasını beklediğim yer beş bin doksan sekiz beş bin yüz seviyesi arkadaşlar. Yani beş bin yüzün üstünde bir kapanışla belki buradan böyle bir yukarı beş bin iki yüzlere doğru çıkıp geri dönüp bu üçgenin hem aşağıdan hem yukarıdan kapının üstüne kapatıp sonra yukarıya doğru çıkmalar söz konusu olabilir. Tabi bunlar biliyorsunuz endeksi de taşıyor. Teşekkürler trading. Aşağıda destek bölgemiz olumsuz senaryoda dört bin yüz yirmi altı ile üç bin sekiz yüz kırk sekiz. Olumlu senaryoda direnç bölgemiz beş bin iki yüz otuz yedi ile beş bin dört. Yani beş bin beş ile beş bin iki yüz elli diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında aşağıda bir trendimiz var. Yukarıda bir trendimiz var. Yukarıda bir düşen trend, aşağıda toplayıcı bir destek trendi var. Bu ikisi birleşiyor arkadaşlar. Yönü tayin ettiğinde eğer aşağı doğru olursa direkt destek bölgesine hızla gelir. Lineer regresyon falan tanımaz. Benim şahsi görüşüm. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte sadece kendime notlardır. Üst tarafta da yukarı doğru çıkarsa önce bir orta bant, sonra geri çekilme, sonra yukarı doğru hareketler söz konusu olabilir. Şimdi <clears throat> burada da zaten agresif hareketleri görüyorsunuz. Hem endekste hem burada agresif hareketler birbirini devam ettirmiş. Çok kısa zamanda çok kısa hareketler olmuş. Şimdi burada öncelikle şu dört bin yedi yüz kırk beşin üzerinde bir kapanma geldi. Fakat hala yani bir teyit durumunda geriye bir çekilme durumu söz konusu oldu. Şu an kritik bölgedeyiz. Kendini aşağı salarsa dört bin beş yüzler çok rahat. Yukarı doğru atarsa beş bin yüz, beş bin yüze yaklaşmak isteyecektir. Burada bir sıkışıp yön tayin edecek arkadaşlar. Üstte gördüğünüz üzere ciddi bir direnç bölgesi var. Altta da destek bölgesi var ve kanaldan uzakta. Umarım destek bölgesine çok fazla yaklaşmaz. Olumlu ve olumsuz senaryolar bu şekilde. Şahsi fikrimi soracak olursanız, e, önümüzdeki hafta aslında neyin ne olacağını az buçuk belirler. Ben iki yüz günlük stok R S I'ye baktığımda da şöyle diğer e, indikatörlere de göstereyim. E, iki yüz günlük R S I'ye baktığımda da, stok R S I'ye baktığımda da Eğer ki üst dirence yaklaşıp ellinin üzerine doğru gelirse bence tatlı şeyler olabilir. on günlük ve otuz günlük e, küçük hareketli ortalamalarına baktığımızda on günlük ortalamada çok fazla taşınma durumu söz konusu olmuyor. Taşıyamıyor yani. Beraber hareketli. otuz günlükle aralarını fazla açmadan buralarda biraz sakin hareketler yapıp yukarıya doğru atması için on günlükle otuz günün birleşmesi, kavuşmasını beklerim. Tilson tarafında baktığınız zaman hacim göstergesi olmadığından dolayı burada al ya da sat sinyali olmuyor. Sadece yeşil ve kırmızı durum görüyoruz arkadaşlar. Halen da Tilson'ı kırmış pozisyonda değil. Ve ee, son beş günde de son beş günlük max minimum e, düşüşün maksimum düşüşün diyeyim. Biraz uzağında arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. En azından kendisini yukarıya doğru taşımak için sebep. Bakın burada gördüğünüz bir sinüzodiyal dalga şu bölgelerde birleşir. on dört Mayıs gibi zaten seçim muhabbeti yönünü nerede tayin edeceği az buçuk belli olur. Eğer olmazsa seçimden sonraki hafta ne olup ne biteceğini görürüz arkadaşlar. Tilson'ı da şöyle kapattıktan sonra Sabancı, Hacı Ömer Sabancı Holding'e geliyorum arkadaşlar. Biraz video uzadı. Hakkınızı helal edin. Lineer regresyonun alt kanalında söylemiştik daha önce, bizi izleyen arkadaşlar bilir. <clears throat> Alt kanalında arkadaşlar böyle ayı sinyali gibi bir şeyler, ayı tuzağı gibi bir şeyler verebiliyor. Ama destek bölgesini çizdik. Bir destek bölgesi daha çizmiştik. Bir direnç bölgesi çizmiştik. Şimdi ortadaki bölge destek bölgesi dediğimiz işte kırk bir, kırk iki ile kırk üç arası diyeyim yani. kırk bir doksan altı ile kırk iki yetmiş iki arasında arkadaşlar bir direnç gördü. Eski destek, ne direnç? Ee, aslında tam da desteklik pozisyonu yok. Sadece burada yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üçte böyle bir yükseliş durumunda bir destek attı. Bir de geri dönüşünde arkadaşlar bir sıkıntı, e, yani burası ben burada bir alım gördüm dedi ve burayı bir destek olarak eşelemeye çalıştı ama yemedi. Anında kırdı. Zaten bunları da söylemiştik. Kırılmaması gereken yerler bunlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kanalın alt bölgesinde zaten. Biraz önce holding tarafına da baktık. Endekse de baktık. Geri çekilip teyit aldıktan sonra holding taşıması başlarsa yukarıda kırk iki yetmiş iki üzerindeki kapanışlarda çok kritik bölge olan kırk üç seksen dört bölge de değil yani direkt seksen dört fiyatı bizim için önem taşıyor. Onu aştıktan sonra ilk hedef kırk altı buçuk ile kırk yedi arası, kırk altı otuz ile kırk yedi arası diyelim. Oraya gelir, gelmek ister. Oradan geriye doğru teyidini alır. Bir kırk dörtlere gelip sonrasında kanalı yukarı yönlü tayin edebilir. Olumlu senaryoda. Olumsuz senaryoda arkadaşlar Üzülerek söylüyorum. Ee, otuz dokuz doksan ile otuz dokuz, yani otuz dokuz kırk arasındaki aşağı sekiş, yani bu tarafa doğru bir sekme sonrasında kırma durumu e, kanalı bir paralel kanal olarak alta taşır. Bu da artık bir düşen kanal oluşur. Göz önünde bulundurmamızı sebep olur ve sıkıntıya gireriz. Bilginiz olsun. Küçük hareketli ortalamalarda on ve otuz dediğimiz zaman on günlük on günlük kırılmış arkadaşlar. Biraz önce dediğimiz gibi birleşmesi gerekiyor. Birleştikten sonra da yani on günlük ve otuz günlüğün yaklaşması ve yavaş yavaş yukarıya doğru taşınması. Burada görmüş olduğunuz beyaz çizgi düşen trendin kırılmasıyla alakalı. Bence destek noktasına alt banda doğru gelmek isteyip bir kırkı görüp otuz dokuz doksanı falan görüp buradan teyidini alıp yukarıya doğru çıkmak isteyecektir. Bir alım noktasıdır ama teyidini bekleyip yeşil kapanışını beklemekte fayda var arkadaşlar. Wilson tarafına geldiğimiz zaman da buy sinyali gelmiş. Benim için önemli. Ee, düşük bir hacimli satış hareketliliği var. Hacim düşük ama kademe boştur muhtemelen aşağı doğru. Bir geri çekilme olursa yukarıya doğru arkadaşlar e, buy sinyali muhtemelen boşuna gelmemiştir diyorum. Bir daha sell sinyali yine, yani şöyle bir hareket olma ihtimali var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir hareket olma ihtimali var. Bilginiz olsun. Umarım olumlu düşündüğümüz gibi olur. Eğer arkasına kırarak bir sell sinyali gelirse buradan sonra arkadaşlar, yani Tilson kırmızıya döner, deler geçer, bir yüksek hacimli satış hareketlilik falan sıkıntıya girer, bilginiz olsun. Aşağı doğru. O zaman bunu da bana sorarsanız Twitter'dan takip edip YouTube'dan yorum atıp çok makbule geçer. En azından ben de Twitter tarafında bilgilendirmiş olur ya da videoyu çeker gene bilgilendirmiş olurum. Olumlu ve olumsuz senaryolar e, BIST yüz için, holding grupları için, holding ve yatırım grupları için, sahol için bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma değer katıp aileyi büyütelim hep birlikte. Hep birlikte istişare yaparak daha önce olduğu gibi kuvvetli bir şekilde ne alacağız, ne satacağız, ne yapabiliriz? Bunlara yönelen bilgilerim, bilgilerimizi paylaşalım arkadaşlar. Bilginin zekatı biliyorsunuz paylaşmaktır. Ve ee, gerçekten güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu aile inşallah daha da büyük altı binler, yedi binler, on binler, elli binler, yüz binler olur. Güzel paylaşımlara devam ederim. Daha kaliteli, daha farklı paylaşabilirim. Tek düze yapmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Elimden gelen bu şimdilik. Bana herhangi bir maddi kazancı yok. Zaten geleni de biliyorsunuz nasıl harcadığımı. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar şimdiden. Allah'a emanet olun.